Sil dükkanı, sil dükkanı. Abi dükkanı temiz tutacaksın ya.
Evet.
Elim kaldı lan böyle. <laughs> Hazır mıyız?
Evet.
Evet efendim. Merhabalar. Çok sayın dostlar, çok sayın arkadaşlar. Bugün sizlere Usta Dönerci'den döner söyledik. Tabii ki sadece döner söylenmiyor ama biri mi geliyor?
Nereden, nereden söyledin?
Evet. Nereden söyledik efendim?
Usta dönerci.
İşte bu kadar. Usta Dönerci'den söyledik. Ne söyledik peki? Hemen bakalım. Tombik et döner menü. Söylemişken et söyleyek dedik. Yani aslında bir tanesi şeye yazmıştı, yoruma yazmıştı. Hani tavuk et değil mi diye. Adam haklı. Tavuk et döner menü farklı. Et döner menü, kırmızı et döner olması lazım aslında.
Et et döner. Ha, kırmızı.
Ama işte bak kardeşim görüyorsun hep bunlarla yani bizi kandırdılar. Biz de öyle dedik. Kusura bakma. Şimdi et döner menü söyledik, tombik. Ne var içinde? Tombik et döner var. Adını verdi menüye zaten. Patates kızartması var. Orta. İçecek işte biz ayran söyledik. Ve soslar. Acı sos, barbekü sos ve döner sos diye bir şey. Döner sos ne bilmiyorum. Belki ya içine döner sos koymuşlardır ya da ayrı olarak verirler. Onu bakacağız.
Genellikle Hatay usulünde oluyor döner soslar.
Olabilir. Olabilir. Buraya kadar toplam fiyat on dört elli. Biz bunun yanına bir de susamlı soğan halkası söyledik. Altılı. O da dört buçuk T L. Toplamda on dokuz T L'ye bize gelmiş oldu. Patlamış oldu yani. Peki biz bunu ne zaman söyledik? on yedi kırk dokuzda söyledik. Ne zaman geldi? on sekiz yirmi birde geldi. Yani toplam yüz kırk iki dakikada gelmiş. Demek ki değil. otuz iki dakikada geldi. Güzel bir süre. Açık söyleyeyim. Hani tamam döner yani. Döneri kesip hazırlıyorlar falan filan ama e şimdi bir de göreceğiz bakalım içeriğini. Acaba nasıl? Nasıl? Bir görelim. Hmm. Kendi poşetleri. Böyle bakkal poşeti gibi değil. Tamam, bu da bir kurumsallık. O yüzden saygı duyuyoruz. Hiç sıkıntı yok. Hemen içerisinden çıkartıp malları görelim. Şimdi. Şimdi evet bakınız. Kutuya bakınız. Yani bak bu özen önemli. Hemen şöyle göstereyim. Gerçekten özenli, özen verilmiş. Benim hoşuma gitti şu an mesela. Peki. Şöyle susamlı soğan halkalarımız. Şöyle göstereyim.
Bu da bak mesela kutu olarak gayet güzel. Efendime söyleyeyim. Bu da tabii ki de patates kızartmamız. Aynı şeyle aynı. Soğan halkasıyla şey aynı kutusu. Bu da böyle. Onun dışında ayran. Şöyle ortaya koyuyorum. <laughs> Sıkıntı olmasın. Onun haricinde ketçap, acı sos, bir de barbekü sos. Demek ki döner sos içindeymiş. Yani şöyle, biz acı sos ve barbekü sosu tombik et döner menünün içinde söylemiş olduk. Ketçabı da susamlı soğan halkasıyla birlikte söylemiş olduk. Acıyı ekstradan söylemiş olduk. Şeyi, ketçabı. Onu da şöyle göstereyim. Üçü, üçü de geldi. Büyük ihtimalle döner sos dediği de içinde olacaktır. Efendime söyleyeyim, her zamanki gibi bakınız böyle şeyler önemli. Yani önem veriliyor. İnan ki e, insanlar söylediği zaman bunlara bu, bu tarz şeylere önem veriyor. Bunları da yapmaları güzel. Evet efendim. Benim en önemsediğim şey de bu pipet. Ben ayranı mesela böyle de içerim ama pipet önemli. Saygı işte bu.
Dürüm gelmişsin.
Abi.
Ama pipet gelsin diyorsun.
<laughs> Ha bak yani benim için önemli bir şey yani. Evet efendim. Bu da tuzumuz. Bunu da göndermişler. Çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Şimdi genel olarak hepsi gelmiş görünüyor. Bakayım eksik bir şey var mı? Şu an için yok. Hemen şöyle üstteki paketleri açıp içeriğine bakalım. Bantlamışlar. Evet. Şöyle. Soğan halkaları.
Evet. Alttan soğan arkasından o kutu fazla ama abi.
Evet ama şöyle. İşte kurumsallık öyle bir şey. Sayın arkadaşlar. Usta dönerci. Şunu şöyle koyalım. Bant elimde kaldı olsun. Ama mesela aynı kutuyu patates kızartması için de kullanabiliyorlar. Bakın şöyle sıcaklık buralara vurmuş böyle yani. Güzel. Bu da hemen şöyle yanı başımızda yer aldı. Ve asıl önemli olan tombik et döner. Bakalım nasıl? Şöyle açtık. Gerçekten şöyle göstereyim. Güzel. İçeriği falan çok güzel. Hemen şunu şöyle çıkardım, aldım. E, kutu için teşekkürler. Hemen şunu şöyle aşağıya alayım. Ve tombik et dönerimiz de burada efendim. Hemen şöyle hani içmeyeceğim ama olsun. Evet efendim. Adettendir. Çalkaladık. Tombik et dönerimiz de bu. Ne yapacağız? Hemen bir içini açacağız. Şöyle olması lazım. Yakın plan. Değil mi sayın yönetmen?
Evet.
Tamam abi. Evet efendim. Şöyle açılımını yapıyoruz. Sayın arkadaşlar. Evet. Tombik et dönerin içinde şu anda
Sayılı miktarda e, e, şey derler, eser miktarda.
<laughs> eser miktarı olsun iyi. Yani şey birazcık az olmuş olabilir sayın Usta dönerci.
Abi daha biraz. Eser miktarda.
Lan var ya, millet para alıyor zannedecek. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun içerisindeki et bu kadar. Alt tarafında domatesler var. Efendime söyleyeyim yeşillikler var. Turşu var. Ve şu da döner sos, bu değil herhalde, bu mayonez. Ben döner sosu büyük ihtimalle alt tarafında kalıyordur yani.
Dönerin içine mayonez de tuhaf olmuş.
Yani bana da bir garip geldi. Evet, genel olarak e, her şey yerli yerinde gelmiş. Sadece ben döner sosu
Şu, şudur herhalde.
algılayamadım. Yok, döner sos yani bizim bilmediğimiz bir şey olabilir. Yani orada yanlış olmasın. Ya döner sos bunun içinde olabilir. Çünkü döner sos diye ekstra bir şey geldi ben hiç görmedim.
Ya belki arayıp sorsan şey derler. Abi var ama görmüyorsun.
<laughs> Ha yani şu aralarda bir yerlerde dedik ya, onun gibi.
<laughs>
Evet abi. Peki o zaman şöyle şu dombiğin şu tarafı biraz boşta kalmış.
Boş kalmış.
Olsun ama şeyi güzel, hani genişliği falan böyle gayet iyi yerinde. Peki mecburen olan tarafa ne geliyoruz? Tabii ki nedir o? Tatmak. En zorlandığım şeylerden biri arkadaşlar. Ee, onu hemen yapmam gerekiyor ki şu ızdıraptan bir kurtulayım. Evet efendim, şöyle ele avuca geliyor. Ama şöyle söyleyeyim. Ekmeği hani böyle biraz hani doğu kültüründe falan olur ya, şey ya, okkalı.
Evet. Ağır.
Ağır, şey değil yani, boş değil.
Etten çalmışlar ama ekmekten çalmamışlar diyorsun. <laughs>
<laughs> Yok abi ya. Etten de şimdi çalmışlar demiyor ama biraz az yani.
Usta ekmekçi.
<laughs> Ayıp ayıp sayın yönetmen. Bak sonra da şey yazıyorlar bize. Evet efendim. Şunu hemen bir deneyeyim. Şu ızdıraptan hemen kurtulmak istiyorum. Yani kalbim paramparça. Hemen deniyoruz efendim. Bismillah.
Nasıl?
Bitiremedim ki.
Doğa mı ediyorsun? Et mi gelmedi?
Geldi geldi, et geldi.
Ya şimdi merak ettim niye nasıl dedim. Çünkü Ekşi Sözlüğü açtığın zaman şey diyen var işte. Yani BİM'den aldığını döneri al, pişir, ekmek arasına koy daha lezzetli diyen var. Yurt dışındaki dönercilerden daha kötü diyenler var. Ya senin fikrini merak ettim.
Yapma ya. İyi yorum da vardır ama.
Yani pek rastlamadım ama yani yani yüzde seksen kötü, yüzde yirmi iyi falan diyebilirim.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani Ekşi Sözlük'te öyle gördüm ben.
Ee, yani şöyle söyleyeyim. Hani çok kötü dersem haksızlık etmiş olurum. Şu kurumsallığın içerisinde bazı şeyler güzel duruyor. Et döneri de şey değil, hani böyle çok basit et döner değil. Ama bu fiyata belki biraz aşağı kalıyor olabilir. Onu söyleyebilirim. Yani biraz daha bu fiyatın hakkını veren bir et döner olabilirdi. Çünkü şu üçü şey hariç şöyle üçlü on dört elli gibi bir fiyatı var. Ee, güzel bir rakam yani, hani bunun için et döner daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum ben. Nacizane. Hemen şöyle bir patates kızartmasından da. Hmm. Standart. Patates kızartması standart. E, hatta hiç tuz katmamışlar. O da şöyle tuz istemeyenlere karşı biraz düzgün bir davranış bence. Ekstradan koymuşlar. Bir de soğan halkasını hemen deneyelim.
Hmm. Soğan halkası güzelmiş bu arada. Onu söyleyeyim. Hani güzel, fena değil. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten vermiş olduğumuz fiyata göre biraz daha, yani az daha iyi olmasını beklerdim ben. Onun haricinde çok problem yok. Eksiksiz geldi.
Fiyat,
Fiyatı söyledik.
lezzet bilmem ne.
Ha, onları mı diyorsun? Peki. Puanlamaya gelecek olursak. Her zamanki gibi takan olur takmayan olur. Önemli değil. Biz hemen şöyle bir ufaktan verelim. Abi fiyat on üzerinden şeydeki genel ortalamaya bakarsak altı nokta bilmem kaç vermişler. Ben insaflı davranıp yedi verebilirim. yedi olsun. E, lezzet, lezzet de yedi abi. Servis, serviste hiçbir problem yok bence. Yani servise dokuz çok rahat verilir. Çok rahat. Hatta on bile verilir yani. Ben on veriyorum. Onun haricinde fiyat performans oranında o da yedi abi. Yani çünkü performans dediğimiz lezzet zaten. yedi.
Fiyata göre ama lezzet.
Tamam işte fiyata göre yani yedi.
Yedi.
yedi abi. Bizim değerlendirmelerimiz böyleydi efendim. İnşallah daha iyi olur. Yani bizim yapmış olduğumuz şeyler de bunlarla ilgili zaten. E, güzeldi ama yine de teşekkür ederiz kendilerine. Çok sağ olun. Söyleyeceğimiz bir şey var mı? <laughs> Abi her videonun sonunda bunu soruyorum ya.
Bir türküyle kapatalım o zaman.
Türküyle mi kapatalım?
Şey, yok
Ne türküyle?
ben yorulmadım.
<laughs> Yorulmadım.
Yorulmadım. Yok.
Yıkılmadım o.
Ah.
<laughs> Yok abi.
<laughs>
Değil.
Yok sen değil. Şuradaki arkadaşlar yok.
<laughs>
Kim o? Yanımda çıkıyor şimdi.
Çıksın. Hala devam ediyor mu? Yok, devam neyse. Kapat, kapat. Tamam. Peki, teşekkür ederiz efendim bizi izlediğiniz için. Çok sağ olunuz. Ee, her zamanki gibi şu yanlıdan abone olursanız çok seviniriz. Aşağı yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakırsanız çok seviniriz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.